Arkadaşlar, Left four Dead serisinin üçüncü videosunu çekiyoruz.
<laughs> Ben niye çıkmıyorum?
Ablamız da burada. Ablam da burada.
Ben niye çıkmıyorum?
Bir sus. <laughs>
Ya ben niye çıkmıyorum?
Aa, çıkıyorsun artık.
<laughs> Hala kuduruz ya. O kadar büyüdük.
Evet. Ya abla bitirme ya.
O kadar. <laughs> Büyüdük. Şu tipe bak.
Şu an videoyu çekmek için üç defa videoyu çekmeye çalıştık. Üçünde de birisi aradı.
Biri on beş dakika falan devam etti.
Bir sonra birisi aradı. Allah'ım şu an o kadar moralim bozuk ki sinirim bozuk.
Biz büyüdük bu arada. Fark etme.
Yok ya, büyümedik biliyor musun? Ben beşinci sınıfta çekmedim.
Şu tipe bak, şu tipe bak.
Boyu çek boyu.
Sen en son kaçıncı sınıftaydın?
Boyu uzadı. Üçüncü sınıftaydım. Pardon, ikinci sınıftaydım çektiğimizde. Ben o videoyu çektiğimizden bir yıl sonra attım o videoyu.
Ben de üçüncü sınıftaydım. Ben senden kaç yaş büyüğüm? Sen beş, altı, sekiz, dokuz.
Dört sınıf büyüksün sen.
Ben yedinci sınıftaydım. Bu üçüncü sınıftaydı. Şimdi ben dokuzuncu sınıfım. O beşinci sınıf.
Hadi koy başla. Koy. Baştan başlayacağız zaten. Yapacak bir şeyimiz yok.
Hmm. Olamaz. Tamam.
Accept my menu.
Ben, Alpan hallediyor.
Yes.
Halletti bile.
Of again.
Kanka netlemiyor.
Bırak. Şöyle yapalım. Net dedi.
Emin misin?
Eminim.
Evet.
Dead Center değil. Ay, Dead Center.
Ben her zaman hangisini seçiyordum?
Ethereum. Koç.
Sen de Elis.
Elis.
Ha. Random.
Koç tabii ki. Bu videoyu çekmek için yarım saattir uğraşıyoruz.
Bir daha birisi ararsa
Birisi arıyor. Ben daha çekmem. Kusura bakma.
benden çekelim bu sefer.
Olur.
Evet. Ha.
Şimdi aa, ay evet, Scroll gelmiş.
Gerçi hangisini alıyoruz?
Ortadaki.
Her zaman ortadakini alıyoruz değil mi?
Evet, çok güzel. Evet, devam ediyoruz. Kapıyı aç, tabancam var.
Bu arada ben neredekiyim? Ee,
Peşimde polis.
ben sağ taraftakiyim.
Kuz dediğim polis. Sahne bizim baba like da da da. Bütün basılara çek numara. Devam et.
Şu an
Ben soldakiyim, ablam sağdaki.
önde olan Mehmet işte. Asansöre binecek şimdi. Ben
İsmim yazıyor zaten. Mehmet. Eylül. Bu gerizekalılar gelmiyor. Allah belanızı vermesin. Yürü.
annemler gelecek şimdi.
Ya hadi.
Ama ama on üç hakkım kaldı. Şimdi bunların hepsini yiyelim ki
Ha, onu yenileyebiliyorsun mermiyi, biliyorsun değil mi?
boşa gitmesin. Zarar vermiş olalım.
Al. Önümüzde benzin var. Karşıda var.
<coughs> Onu ben alayım.
Karşıdakileri alıp atacağım. Karşıda var galiba bu sefer.
Şu
Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere.
yıllar sonra
Burada iki dost bir arada.
anlatacak. Aa, bak yine
Birikmişti sana.
sana. Sana.
Neredesin? Anam ne oluyor?
Oğlum bak. Bak.
Abi Allah belanı vermesin.
Allah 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 Allah.
O öldürdüm.
Öldü öldü. Ay kanka kanka ben de ölüyorum.
Allah belanı.
Kanka benzin yok oldu.
Ben dolduruyorum şu an. Lan dolduramıyormuşum. Attım, doldur işte, tamam arabanın üstüne. Ah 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 ah. Oha ne kadar boss geliyor.
Çok boş geliyor. Biz hangi moddayız şu an?
Aşırı derecede boş geliyor.
Boş geliyor.
Boş geliyor, boş geliyor.
Hangi moddayız şu an biz?
Hard'dayız galiba. Yok lan easy'deyiz. Birbirimize vurduğumuzda şey olmuyor ya. Gitmiyor can. Easy'deyiz ama çok boss geliyor. Bu arada arkadaşlar eğer biz bunu e, Easy'de tamamen hep bütün bölümlerini bitirebilirsek e, normal versiyonu gelecek.
Bu sefer normal de olmayabilir. Direkt hard'a da geçebiliriz bu arada.
Arkadaşlar gelecek diyorum ama siz bakmayın. Hani
İki sene sonra gelmeyecek bu arada. Artık gelir çünkü burada yaşıyoruz artık.
evet, çok sık görüşemiyoruz yine. Neden? Hani dersler falan var. Yazılılar başladı.
Kanka ben dokuzuncu sınıfım yani.
dokuzuncu sınıf çok dersleri var. Opsiyonel.
Ama sonuç olarak burada yaşıyoruz ve görüşme şansımız daha fazla.
Ee,
Yani o yüzden bence gelir.
evet. Üst kata çıkacağım. Ee, hangi taraftan gideceğim?
Ben etrafı gözlüyorum şu an.
Ben üst kata çıkıyorum. Biri benimle gelsin. Bir dedim ben, ikiniz de demedim.
Bak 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 yukarıda bir şey var kanka. Yukarıda gördüm bir şey.
O benim. Ah şuradan. Aha balta var. Tamam balta bende.
Bak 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 bak. Adamsanız gelin lan. Tek tek gelin oğlum.
Demek ki adamlarmış. At. Diğerini de alıp atacağım. Yalnız direkt önüne attım.
Sen adamsın da kanka.
Al kaç, al kaç, al kaç.
Kanka.
Attım. Nerede bilmiyorum. Adrenalin. E, bu arada yukarıda adrenalin var. Ben sana şey göstereyim.
Kanka geliyorlar.
Buraya da geliyorlar. Yalnız ben baltayla eskiden çok oynuyordum ya. Ananı. Boss geliyor. Boss geliyor yalnız boss değil. Bismillah.
La oğlum. Yürü git lan.
Tamam. Oha! Yalnız bunu öldüremezsek biz bittik şu an. Yapabilecek bir şeyimiz yok yani.
Kanka son üç tane kaldı ama.
Bekle alacağım. Tamam öldürdüm zaten. Lan benzin yok mu oldu?
Kanka sakin.
Yok aşağı attım herhalde. Herhalde. Ben burayı ilk defa görüyorum.
Git git.
Bu ne?
Buran nereye? Oha. Oha.
Ne oldu?
Elektroşok cihazı falan var eğer bir şey olursa. Tamam, burayı, bura aklımızda bulunsun.
Kanka.
Ya oğlum baltayla beni kimse geçemez. Ay boss var. Allah belanı. Ya git git git.
Kanka.
Öldürdüm. Ya gider misiniz? Boss kesmekle uğraşıyorum.
Şurada benzin gördüm ama.
Benzinimi alacağım. Merak etme. Ah! İyi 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 iyi. Çok güzel çok güzel çok güzel.
<gasps> Kanka.
Neredesin? Ananı.
Çık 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 çık.
Kaç tane kaldı? Boss var.
Son bunu koyarsam iki.
Yalnız e, boss atladı bana. İnsan az yardım eder. Kuzenin boss'tan ölüyor şu an. İki tane mi kaldı?
Kanka son bir, son bir.
Ananı. Tamam aldım aldım, sıkıntı yok. Kazandık.
Emin misin?
Eminim. Bu sefer e, her videoda bir bölüm geçeceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Çünkü e, aynen olmuyor.
Olmuyor yoksa.
Video çok uzun oluyor.
Ya zaten devamı gelecekse gelir yani.
Atıyorum ben.
Çekeriz ikincisinde yine.
Aynen.
Zamanımız varken çekeriz diye düşünüyorum ben.
Şu an zamanımız var baya. Attım. Doldur.
Kanka sen etrafındakileri bir al.
Ben dolduracağım da vazgeçtim.
Nasıl biniyorduk?
Sadece alana toplan. Kendisi binecek zaten. Bitti.
İşte bu. Biz nasıl, biz nasıl insanlarız?
Kaçışı göster. Kaçışı göster. Wow. İnsan değiliz biz. Kuzeniz. Kuzen.
Güzel. <laughs>
Oha.
Bayağı iyiydi bu arada. Evet, tebrik ediyorum seni Mehmet.
Evet. Ben de seni.
O zaman görüşürüz diyoruz.
Görüşürüz. İkinci videoda. Büyük ihtimalle ikinci videoyu da bugün çekeceğiz.
Hemen çekeriz şu an. Şu an çekeriz.
Şu an çekeceğiz. Bay bay.